Yanına gel de konuş annem. Ay Asya. Ne yapıyor?
Parmağını da ya boya boya.
Öyle mi yapıyor anneciğim? Bak bak bak. Çok küçük bu ya. Annesi nerede bunun?
Bilmiyorum. O da da annesi.
Uzakta evet aşkım. Hadi sor bakalım ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bir sor.
Ne diyorsun?
Nasılsın?
Ne yapıyorsun? Kaşımıyor.
Kaşınıyor mu?
Bakayım.
Ay çok tatlı. Hangi renk Asya bu kedi?
Biraz.
Beyaz. Başka hangi rengi var? Siyah.
Siyah.
Evet. Çok tatlı.
Ben onu öp, öpmek istiyorum.
Öpmek mi istiyorsun? Öpme annem ya. Belki annesi kızabilir. <clears throat> Annesi kızabilir anneciğim. Hı.
Anne, sizi buraya gelsin mi?
Orada oturuyor baksana. Oturuyor orada. Sen gel yanına.
Birlikte oturabilir miyim?
Hı, birlikte oturun anneciğim. Bak o da sana bakıyor. Asya çok küçük. Minnoş.
Sen de otursana.
Minnoş gitme gitme minnoş gitme. Asya yanına gelecek galiba. Bir dakika bakalım, bir bekleyelim. Pis, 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 pis. Pis, korkutma da kaçmasın.
O büyümüş.
Birazcık büyümüş annem, daha çok küçük. Pis, pis, pis. Senin annen nerede pisi pisi?
Annem nerede bakayım?
Tek başına mı çıktın sen?
Sen büyümüşsün bir herhalde. Değil mi?
<laughs> Asya yattı seni dinliyor. <laughs> Sen de yatacaksın neredeyse kedi gibi. <laughs> Yatma annem sen, tamam mı? Yerler kirli. Ay pisicik. Küçücük ayakları var. Küçücük kuyruğu var Asya.
Ben onu öpmek istiyorum.
Öpme annem.
Ama
Sevebilirsin ama kafasını sevebilirsin, tamam mı? Yavaş yavaş korkutma. Aferin. Ay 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 Allah'ım yarabbim.
ben onu seviyorum.
Sev annem. Oy küçücük bu ya.
Ben onu kaşıyım mı?
Kaşı annem kaşı. Oh çok hoşuna gider biliyor musun? Ama yavaş. Yavaş yavaş. Aferin benim kızıma. Asya çok tatlı. Çok küçük. Kıyamam ben sana.
Ben keçisini de kaşıyım.
Sırtını da kaşı annem. Çok tatlı.
Sen benim ayağımı.
Bak şöyle oyun yapalım, bak bak. Bak at şöyle önüne, oyun yap.
Ama daha çok küçük, oynayamıyor galiba Asya. Daha oyunu da bilmiyor. Pis, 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 pis. Mm-mm, bilmiyor. Küçücük ya. Sev annem. Uy.
Kuyunda.
Kuyruğunu da sev. Çok tatlı değil mi?
Bak bunun küçücük kuyu var.
Evet anneciğim, ama sakın sıkma ve kızdırma, tamam mı?
Seviyor.
Aferin benim kızıma.
Sadece seviyor.
Tamam, ağlamasın, tamam mı anne?
Bak ağlamıyor benden.
O da bebek. Bebek bak.
Bebek yapmasın bebek. Anne oynar mısın oyuncakla?
Bili bili bili. Bili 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 bili. Hop.
Ben de kırmızıyım. Değil mi? Ben de kırmızıyım.
Anneciğim daha bebek ya, baksana oynamayı bilmiyor. Bak aa, aa, aa yakalamaya çalışıyor. Hop.
Ben de kırmızıyım. Değil mi? Ben de kırmızıyım.
Sen de kırmızıyı yap. <laughs> Bak bak Asya yakalamaya çalıştı, gördün mü?
Hı? Yakalamayı çalışmış. <laughs>
<laughs>
Ben onu anlatıyorum.
Aferin.
Bak anayı biliyor.
Biliyor, öğrendi. Ama yavaş yavaş. Korkutmadan yap. Pisicik. Çok tatlısın pisicik. Bildik.
Hayır, o pisik değil. O bebek.
Evet işte pisicik o, bebek pisicik. Tamam mı?